Merhaba arkadaşlar. Ee, enerji ile ilgili bir soru çözelim. Şimdi M eşittir dört kilogramlık bir cisim A noktasına yirmi metre bölü saniye hızla atılıyor. Sürtünmeli yüzeyden geçip, yani şu yörüngeyi izleyip sürtünmeli yüzeyden geçecek ve gelip bu on beş metrelik yolu geçip şu noktadan giderken buradaki hızını soruyor. Yani hesaplamalarımıza göre bakalım oraya da çıkabilecek mi? Çıkıyorsa buradan geçerken hızı ne olacak? Şimdi e, sisteme baktığımız zaman e, kinetik var, potansiyel var, sürtünmeye harcanan enerji var. Bunları bir yazalım. Ben bu tarz soruları şöyle tablo yaparak çözüyorum. Çok daha rahat oluyor. Şimdi kinetik enerjilere bakacağız. Ee, hatta şöyle diyelim. A noktamızdan başlayacak. Nereye gidecek? Bir de B noktamız var. Yani A'dan başlayıp B'ye kadar inceleyelim. Ee, kinetiğimiz olacak. Yükseklikten dolayı potansiyelimiz olacak. Bir de kinetik artı potansiyel, bir de mekanik enerjimiz olacak. Şöyle çizelim. Bakalım bu bölgelerdeki enerji durumlarımıza bir göz atalım. Evet. Şimdi potansiyel enerji, pardon kinetik enerji A noktasında var mı? Evet var. Ne kadar? A noktasındaki kinetiği yazalım. bir bölü iki M V kare. Ne olur buradan? bir bölü iki çarpı dört çarpı hızımız yirmi, yirminin karesi. Buradan dört yüz, sekiz yüz. Yani buradaki enerjimiz ne kadar? sekiz yüz joule. Peki A noktasında potansiyelimiz var mı? Evet. M G H, yükseklikten dolayı bir M G H'ımız var. Kütlemiz dört, G on aldık. H'ımız ne kadar? on metrede H'ımız. Burada da ne kadar var? dört yüz joule'lükte bir potansiyel enerjimiz var. Kinetik enerji artı potansiyel enerji bana mekanik enerji, yani toplam enerjiyi verecek. Demek ki A noktasına toplam bin iki yüz joule'lük bir enerjim var. Şimdi A noktasından B noktasına geçerken e, enerji kaybımız olacak mı? Olacak. Çünkü dışarıdan bir müdahale var. Sürtünme müdahalesi var. Buradaki sürtünmeye bakarsak F sürtünmeyi bulalım. K çarpı N'di formülümüz. K dediğimiz sıfır iki. E, N dediğimiz tepki kuvveti. Şimdi bu aracı şuraya çizdiğimiz zaman aracımızın aşağı doğru kütlesinden dolayı kırk Newton'luk bir e, ağırlık olur. M G S yani. E, buraya kırk Newton'u yazdığımız zaman sürtünme kuvveti buradan sekiz Newton gelecektir. Yani bu tarafa doğru F S eşittir sekiz Newton. Şimdi hareket yönüne zıt yönde olduğu için bir enerji harcanacak. Çünkü araç bu tarafa gitmek isteyecek. Sürtünme tam zıt yönde. O zaman burada kaybettiğimiz enerji ne kadar olacak? İş, yani burada yapılan iş ne kadar? F çarpı X. Buradaki F'imiz sürtünme kuvvetidir. Sürtünme kuvvetimiz burada sekizdi. on metrelik bir yol gidecek. Doğal olarak buradan seksen jüllük bir enerji kaybımız var. Yani buradaki enerji seksen jüllük enerji dışarıya ısı olarak çıkmış olacak. Şimdi bin iki yüz jüllük A noktasındaki enerjim geldi. seksen jülümüzü burada kaybettik. O zaman buradan sekseni çıkarsak ne kalacak? bin yüz yirmi jüllük bir enerjim olmuş olacak. Şimdi e, bu bin yüz yirmi jüllük enerjiyle şu yola vuracak mı bu araç? Evet, vuracak. Peki şuradaki ben potansiyeli hesaplarsam, B noktasındaki potansiyeli hesaplarsam, bakalım tam yukarıya çıkabiliyor mu? Çıkamıyor mu? Veya çıkıyorsa ne kadarlık daha enerjim artacak? Bu noktadaki enerjim, bu noktadaki enerjim M G H. M'imiz dört çarpı on çarpı yüksekliğimiz on beş. Buradan ne gelecek? altmış, altı yüz jüllük enerji gelecek. bin yüz yirmi enerjimiz vardı. altı yüz jülü potansiyele gidecek. Yani bu aracı rampaya yukarı B noktasına taşıyacak. Kalan ne kadarlık bir enerjimiz kalır? beş yüz yirmi jüllük bir enerjimiz mi kalıyor? Evet. beş yüz yirmilik bir, beş yüz yirmi jüllük bir enerjimiz de nedir? Kinetik enerji. Şimdi bu enerji bu araca ne kadar hız yaptıracak onu bulalım. bir bölü iki M V kare eşittir beş yüz yirmi diyeceğiz. bir bölü iki çarpı kütlemiz dört çarpı V kare eşittir beş yüz yirmi. Şurası sadeleşir. iki V kare eşittir beş yüz yirmi. V'miz buradan ne gelecek? Kök içerisinde beş yüz yirmi bölü iki gelecek. Böyle de bırakabiliriz. Yani rakamlar şey olmadığı için, güzel gelmediği için. Demek ki buradan da ne kadarlık geçecek enerjimiz? beş yüz yirmi bölü iki. Yani bunu biraz daha şey yaparsak iki yüz altmış kök içerisinde iki yüz altmış jüllük bir enerjiyle B noktasından aracımız ne yapacak? Geçmiş olacak.